Aa, bu sefer oldu mu? Selamun aleyküm. Reis nasılsın?
İyiyim reis, sen nasılsın?
Sağ olasın reis, sen nasılsın sen?
Çok şükür ustam, sen nasılsın?
Aha, Yüksel Usta. Geleceğin canavar mondeocularından. Bu kamerayı nasıl ileri çevirecek reis şimdi? Evet, arabamız Çorum'dan geldi. Arkadaşlar, dükkanımızın yerini soranlar oluyor. Dükkanımız Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde arkadaşlar. Buradan duyurulur. Değil mi reisim?
Evet, evet.
İletişim numaramız kanalın açıklamalar bölümünde yazıyor. Olmadı videonun üstüne de ekleyeceğim. Gene bu sık sorulan sorulardan. Reisim, arabanda ne derdin vardı? Nasıl oldu? Ne oldu? Anlat hele bize kısaca.
Aracımda rolanti sıkıntım vardı. Rolanti durmuyordu. Sabahları soğuk çalıştırdığımda direkt stopa gidiyordu.
Evet. Evet.
Bunun uzun süre sıkıntısını çektim.
Ne kadar?
Yani bir sene, 2 sene kadar sıkıntısını çektim.
Allah Allah. Evet.
Çözümü İrfan Ustam'da buldum Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Ufak bir beyin hasarı vardı araçta. Arızayı bulduk, çözdük çok şükür. Ustam, bir mondeocu olarak çalışmalarımızı beğeniyor musun?
Mükemmel. Kalitenin tek adresi.
<laughs> Allah razı olsun.
İrfan Usta.
Sen memnun kaldın mı ustam bizden?
Allah'a çok şükür, eline koluna sağlık abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah'ım güle güle binmek nasip etsin. Arkadaşlar, aracın rolanti kontrolü yoktu. Yani motor beyninin o çıkışı gitmiş. Ve araca 1.8 motor beyni takılmıştı. Allah'a şükür bulduk, buluşturduk. İşte immosunu bir şekilde uydurduk, hallettik. Hürmetler, saygılar, hayırlı günler.